Merhaba arkadaşlar. Bugün ıssız bir adaya düştüm arkadaşlar. Yanıma gereken Allah'tan var ya bir ateş almışım. Ateş yaktım. Bayağı da uğraşıyorum. Şurada taşla böyle ağaçları kese kese ev yaptım, bina yaptım. Böyle korkulukla yaptım. Burası var ya küçük küçük adacıklardan oluşuyor. Arkadaşlar baya gözünü açtırmıyorlar var ya, hemen saldırıyorlar. Elinde avucunda ne varsa onu kapıyorlar. Şöyle etrafa bir bakalım. Size görün bak, görüyor musunuz arkadaşlar? Şurayı görüyor musunuz bak. Bu adada işte böyle tek başımayım arkadaşlar. Gelin buraya gelin. Gelin de gününüzü size göstereyim size. Size gününüzü göstereyim. Gelin bakalım hadi. Hadi gel. Aha bak bir tanesi geldi bak. Bak saldırmaya geldi. Ben in, indirme ben aşağıya. İn, bak. Benim mülküme girme. Oy. Bak. Kardeşim ne yapıyorsun benim otlayı, otlayı yiyorsun ya. Bak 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 bak. Şşş. Zıplama zıplama. Zıplama şimdi seni baya. Seni baya mahvedeceğim şimdi. Bak iki kişi oldular. iki kişi oldular. Benim mallarımı alıyorlar. Benim yiyeceklerimi alıyorlar. Benim yiyeceklerimi alıyorlar. Kardeşim çekin gidin şuradan. Kaybolun. Kaybolun. Hadi hadi kaybolun şuradan. Bak bak bak. Vuruyor vurma. Adam kafama vuruyor. Kafama vuruyor. Beni öldürecek. Şşş. Bak o bak. Öldürdü beni ya. Öldürdü beni ya. Oh, mahvetti beni. Evet arkadaşlar şimdi başka bir adada mı oyuna başlıyorum. Burada ne yapacağım şimdi? Mantarları mı toplasam acaba ya? Oo. Dur bakalım, dur bakalım. Çekil önden, çekil önden. Çekil önden. Burası nasıl bir yer ya? Burası nasıl bir yer ya? Burada da var ya hiçbir şeyim yok ya. Hiçbir şeyim yok ya. Şurada şu sandalyeye bineyim de. Şu sandalyeye bineyim. Bakalım komşu adalarda ne varmış? Gideyim onlara bir gözdağı vereyim. Ben geldim diyeyim. Örümcek bebek geldim. Hepsini böyle korkutayım böyle. Vah diyeceğim böyle. Korkutacağım bunları. Vah diyeceğim, korkutacağım onları. Şimdi gününüzü görürsünüz siz. Şimdi gününüzü görürsünüz siz. Geleyim de göstereyim size gününü. Bak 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 bak. Neler neler neler. Şu muz ağacı mı ya? Ana canım da muz çekti ha. Tamam şuradaki adaya çıkacağım. Şuradaki adaya çıkacağım. Bakalım. Ne yapmışlar orada? Bana saldırana ben de saldırayım arkadaşlar. Çok pis dalacağım şimdi bak dikkat edin. Çok pis dalacağım. Bak şimdi iniyorum. İndim. Zıpladım indim. Ulan amma da yüksek yapmışlar arkadaş ya. Amma da yüksek yapmışlar ya. Neresinden gireceğim yok. Allah Allah hiçbir açıklık yapmamış. Hiç açıklık. Burnumu sokacağım yer yok ya. Şuradan burnumu soksam acaba? İçeriye bakabilir miyim?
Hmm, olmuyor, olmuyor. Bunlar var ya kıymak bayağı iş ya. Kıymaz o, kıymaz. İyice şuraya bir dolaşayım bakayım. Açık bir yer bulursam oradan içeri sızacağım. Bunların yerini ele geçireceğim. Siz benim yerimi ele geçirirsiniz, ben de sizin yerinizi ele geçireceğim. Şimdi örümcek bebek geldi. Bütün planları yapıyor. Arkadaş şuna az daha ye az yemek yeseydim şuradan geçebilirdim ya. Ana sahibi gidiyor. <laughs> Saklanayım şuraya, saklanayım da görmesin beni. Şimdi gittiniz, tamam şimdi. Kim var? İçeride bir ses geliyor. Ana çocuk kalmış içeride galiba. Çocuk mu? Amcasının kızı mı? Amcasının oğlu. Tam da göremedim ha. Bak baltayla odun kesiyor. Odun mu kesiyor? Allah Allah. Bak bir kişi daha geldi. Ana! Ana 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 ana. Bak. Şuradan içeriye bir girseydim. Açıl. Açıl araya, açıl açıl. Yok yok. Buradan giremiyorum. Kapıdan girmek zorundayım. Şimdi kapıdan girersem de hemen görürler beni. Allah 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 Allah. Bak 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 bak. Ateşte bir şey mi yiyorlar onlar? Et mi pişiriyorlar? Bunları haklamam lazım. Bunları haklamadan buradan bir, burayı ele geçiremem. Burayı ele geç... Şu çekişlerden birisini alabilseydim çok fena yapacaktım ama çekişlerden birini alamıyorum. Neyse. Şu taşla, sivri taşla kafasına kafasına vuracağım. Gel bakayım buraya, gel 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 gel. Neyse gelmişken şu ağacı alayım gideyim bari. <laughs> Şu ağacı alıp gideceğim arkadaşlar. Nereye? Ana geldi bak bak, adam baltayla geldi ya. Baltayla geldi kardeşim. Benim elimde taş var, senin elinde balta var. Adalet mi bu ya? Niye bana öyle saldırıyorsun ya? Allah'tan korkmaz, kuldan utanmaz. Niye saldırıyorsun baltayla bana? Şuna bak, şuna şuna şuna. Sana bak bir tak. Ana öldürdü ya. Gene öldürdü beni ya. Arkadaş var ya devamlı öldürüyor bak. Şimdi ben size göstereyim bak. Şimdi ben size göstereyim. Bu defa size bak, ben göstereceğim size. Gelin bakalım, gelin bakalım. Sessizce çıkayım şuradan. Hmm. Bu defa, bu defa arkadaşlar onları haklayacağım var ya. Siz de izleyin bak. İyi izleyin bak. Onları nasıl haklayacağım şimdi. Geliyorum. Ya Allah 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 Allah. Örümcek bebek geliyor. Örümcek bebek geliyor. Çekilin yoldan, çekilin yoldan. Geliyorum, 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 geliyorum. Kaç kaç kaç, kaçmayın, kaçmayın. Gelin buraya. Buraya gelin, buraya, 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 buraya. Gelin buraya. Gel buraya. Ana adam kılıçla saldırıyor bana. Kılıcını, kılıcını icat etmişler ya. Arkadaşlar ben daha sivri taşla vuruyorum. Adam kılıç, kılıç icat etmiş ya. Böyle bir şey var mı ya? Haksızlık bu. Şu kulede etrafı iyice bir izleyeyim bakayım. Ben de gidip saldırabileceğim bir yer var mı yakında, yakınlarda? Aa, gördüm, gördüm, gördüm. Gördüm.
Gördüm arkadaşlar, bak şimdi şuraya gideceğim, oraya saldıracağım arkadaşlar. Her tarafı kontrol ettim. Tamam, her taraf sağlam arkadaşlar. Her taraf sağlam. Bana saldıramazlar şimdi. Bak. Ha, bak şimdi görüyorum. O evi terk etti adam. Evi terk etti. Evi terk etti. Nereye gidiyor? Buraya mı geliyor? Buraya gelsin ona var ya. Sandalını, sandalını deleyim, su alsın, bassın. Ha tamam, o oraya gidiyor şimdi. Evini, evini, evini boş bıraktı arkadaşlar. Evini boş bıraktı. Şimdi ben o eve gidiyorum. O eve var ya, kapı pencere var ya kıracağım. Göreceksiniz şimdi siz. Kapı pencere. Al sana, al sana, al sana, al. Al sana. Oyna. Burayı kırana kadar var ya sabah olur ya, sabah olur ya. Burayı kırana kadar sabah olur ya. Ana, evin içinde bomboşmuş ya, hiçbir şey yok ya evin içerisinde. Evin içinde hiçbir şey yok ya. Şuraya sandalyeye oturayım ya, oturduğum yerden çalışayım ya. Ayakta bayağı yoruldum. Sandalyeye oturayım, sandalyede çalışayım biraz daha. <laughs> Adamın evini mahve... Ayağım takıldı düştüm ya. Ayağım takıldı düştüm ya. Elimdeki taşla ayağıma vurdum ya. Elimdeki taşla ayağına vurdum. Şu ağaçları da keseyim götüreyim eve. Ağaçları da keseyim götüreyim eve. İlk defa birisinin <laughs> mülküne saldırdım ya. <laughs> Boğazıma toz kaçtı. Ağaçta damma tozluymuş ya. <laughs> Evin kapısında kıyayım geçeyim ya. Şu evin kapısında kıyayım geçeyim ya. Az kaldı işte, seni var ya böyle bitireceğim, bitirecek, bitecek. Az kaldı, az kaldı. Bitirdim oldum, bitirdim oldum. Seni kıyacağım böyle. Seni kıydığım zaman görürsün. Aha işte böyle. Tozunu dumanını attırayım seni, tozunu dumanını. Adama bak ya, adama bak. Evin içine ağaç dikmiş ya. Evin içine ağaç dikmiş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Evin içine ağaç dikilir mi ya? Yaramaz adam seni ya.
Yanlış yapmış. Hiçbir şey anlamıyor ki ya. Evin içine ağaç dikilir mi ya? Çok sinirlendim ya. Çok sinirlendim. Gel bak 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 bak. Adam ev sahibi geldi. Kaçamadım ya. Ev sahibi geldi. Kaçamadım ya. Gel buraya gel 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 gel. Adam baltayla bana saldırıyor ya. Gel bakalım hadi. Hangimiz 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 hadi bak. Vur bakalım hadi vur vur. Sağa sola taşı. Ya kardeşim bir dur da sana bir güzelce vurayım ya. Bir dur. Bir dur da sana güzelce bir vurayım ya. Allah'ım ya yaptım ya. Kardeşim bir dur vur bir dur dur. Baltayla vurdu kafama. Gene beni öldürdü ya. Gene beni öldürdü ya.